Hepinize merhaba arkadaşlar. Far Cry Primal'ın 7. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle söyleyeyim. Şu Takkar'ın şeyini de geliştirmek gerekiyor. Onun dışında şuradaki bir yere gidelim. Görevleri alalım arkadaşlar. Teker teker gezelim.
Mama Fadi. Dwayne
Olaya gelelim.
Majish Haris. Di nawash naskauti Mama Fadi.
<laughs> Cildin bebek gibi diyor.
Tiganshan, Guarguardo Hafchuguari.
<laughs> Haskawantar. Hafchugwar sancha. Majish gwar.
Bu kadın bize arkadaşlar avlanmayı öğretiyor sanırım.
Disu haskawantar.
Yani hayvanları avlamayı, onları evcilleştirmeyi öğretiyor.
Majish gwar urusim shanash. U.
Buraları geçeceğim arkadaşlar. Canınız sıkılsın istemem. Ayrıca şurada bir tane av görevimiz açıldı. Bu güzel arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir şurada bir görevimiz var. Gidelim o görevi de alalım.
Winja Brashtar.
Garush.
Haita. Karush Mogwaida. Hai Hasaguana.
Göze göz diye bir görev açıldı arkadaşlar. Onun dışında şurada bir görevimiz var arkadaşlar. Onu yapalım. Şurada bir tane av yerimiz açılmış. Şurada bir tane av şeyi açılmış. Ayrıca şurada şunu yapacağız. Öncelikle şuradan başlayalım arkadaşlar. Sırayla devam ederiz. Elimizden geldiğince ilerleriz. Şu tarafa devam edelim. Şunlardan yol boyunca denk gelirse toplayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten gerekiyor.
Yok, hiç bulaşmayalım. Tamam. Az bir mesafe kaldı arkadaşlar. Hop hop. İyi. Çabuk kurtardık. Şöyle. Yukarıya çıkmamız gerekiyor demeyeyim sanırım gerekiyor. Ne yapacağımız gerektiğini anlamadım arkadaşlar. O yüzden sessiz kaldım. Yok, bu değil. Şöyle bakalım. Crafting bir bakalım. Yapalım. Sanırım kapan kurduk arkadaşlar. Dur, yanlış oldu. Sapanmış. Deminden beri bu tuşu arıyorum. Tamam, oraya çıkacağız. Ops. Şöyle çıkacağız ama nereden çıkacağız? Oraya atacak bir şey bulmak lazım. Maalesef orası çok uzak bize. Şöyle bir daha bakalım. Hı. Evet. Şöyle bulduk. Şuradan devam edelim.
<clears throat> Kartal tüyü. Kartal tüyünü nereden bulacağım? Sanırım yukarıda bir kartal yuvası var. Ama uçan şeyi nasıl bulacağız? Hayırlısı yani. Bir şekilde halledeceğiz. Artık. Hah. Oh. İyi sıyrıldım. Vuramadım. Son okum arkadaşlar. Çok yükseklere kaçtı ya. Gerçi yuva da varmış ya. Deminden beri boşuna uğraşıyorum ya. Öteki. Öteki orada. Ötekini nereden bulacağız? Şimdi. Şöyle gidiyorum. Şöyle bir atalım. Bu da inşallah uçmaya çalışmaz. Hadi gitsin ya. Güzel, bir tane daha bulduk arkadaşlar. Şöyle sallanıyorum ama bir türlü denk gelmiyor. Azıcık aşağıya salalım kendimize. Şöyle bir deneyelim bakalım bir de. Güzel. İyi geçtik arkadaşlar. Son bir tane kaldı. O da nerede ki? Sanırım o da şurada tepededir. Son bir tane kaldı. Ama bunu ben gitmek istemiyorum. Hiçbir yere. Burada tepede yok. Ha, burada var bir tane. Şöyle oklanalım. Belli ki burada saldıracağı yani. Tamam. Ha. Suya dal diyor. Dalarız. Dalarız.
Güzel. Bu görevi tamamladık arkadaşlar. Gayet güzel bir görev oldu. Bu görevi tamamladıktan sonra şurada hemen bir ava gidelim. Ortalığı biraz şenlendirelim. Şu tarafta. Evet. Mağaranın içine gireceğiz arkadaşlar. Belli ki. Yeni canavara merhaba diyelim. Çok yüksek. Şu taraftan gidelim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. İnşallah doğru yolda gidiyorumdur. Evet, çık. Şöyle bir bakayım. Güzel. Güzel. Sanırım aslanın olduğu yere geldik.
Tramta! Tanta chanti! Kuspa Marti! Kuspa Marti!
Evet. Bayağı büyük. Belli oldu. Bunu anladık.
Asardantan. Rahai guar karsam.
Tamam. Kanlı ayak izlerini takip edince bulabiliyormuşuz.
Winja guardo Marish Masha Sarkacha.
Yavaş. Birini daha götürdü. Buradan nereye gittin sen? Buraya kadar geliyor herkese. Buradan nereye gittin ki?
Tamam. Çok acemice girmiş oldu.
Udam Prashkwa Hasarya. Dantan bi Dram Udam Barkun Nibarsh.
Hadi sürdük ha.
Hasar Dantan Udam Chagwan Hasarya Urgi Dakisitramguash.
Burada yakalanmış adam. Akıllı hayvan sadece yolu izliyor. <laughs> Yolun dışına çıkmıyor.
Dantan Swarga Nawa Urgi Naiminam. Jarshna Urgi Widam.
Nerede ki? Biz izleri kaybettik değil mi? Hı, buldum şimdi bunu. Güzel. Hadi ama ya. Amma iz sürdük ya.
Dantan Fnagu Akradaha. Dijam Daish Balfadas.
Kokusunu takip ediyoruz arkadaş. Çok böyle bir şey. Bunu şimdi bizimkiler bile yapamıyor. Enteresan. İyice yaklaştık arkadaşlar.
Guaru Guashla. Dantan Winja Bagwai Mash Hasar Galni Ubi.
Guay Chapata.
Dantan Winja, Waichak Wijar, Winja Krauhas, Ao, Kuspa Kanam. Dan
Ne yapacağız? Geceyi bekleyeceğiz. Bakayım. Gece yarısına kadar uyuyacağız. Tam arkam. Amma hızlıymış be. Ölmüyor ya. Gel buraya gel, kaçma gel. Tuzağa çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Tutsana lan. Kötü oldu. Neyse o kaçarken ben şuradan bir odun toplayayım arkadaşlar. Ok falan yapmam lazım. Maalesef ki. Güzel. Haydi. Şimdi peşine düşmem lazım ya. Aa kaçtı. Kaçırmayacakmışız ya. Hay Allah. Her neyse arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim.
Hemen tuzaklayalım arkadaşlar. Şurayı da bir açalım. Oo. Gayet güzel. Gayet güzel oldu. Güzel. Buradan ne eksiğimiz varsa tamamladık. Hemen tuzaklarımızı yerleştirelim. Oraya kadar gitmem ya. Bulana kadar zaten geçer. <clears throat> Tuzaklarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Buraya zaten tuzaklamışız herhalde. Evet, maalesef ki. Kaçmasına izin vermemem lazım. Bakayım başka tuzaklanacak yer. Burada görünüyor mu? Görünmüyor maalesef. Maalesef ki görünmüyor. Sanırım geldi. Tepeden geldi. Evet. Ha, aynen. Şöyle hemen şeye doğru kaçmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle kaçacağım. Tuzağa doğru kaçacağım arkadaşlar. Kaçırmamam lazım. Çok hızlı ya. Kaçmasına izin veremem arkadaşlar. Peşinden gideceğim o yüzden. Ama nereye kaçtığını göremiyorum. Açık gideceğim o yüzden. Şu tarafa gitmiş. Elimden kaçırmamam lazım arkadaşlar. İleride. Elimden kaçırdığım takdirde tekrardan başa dönmem gerekecektir. Mağaraya girmiş sanırım.
Buraya girmek pek akıl kârı değilmiş arkadaşlar. Direkt öldük. Hemen tuzak kurmaya başlayalım. Biraz sonra gelecektir zaten kendisi. Şuraya da tuzaklamam yeterli olacaktır sanırım. Burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Yalnız bir sıkıntı oldu. Şu anda hiçbir şekilde hareket edemiyorum. Heh. Yalnız geriden geldi oyun. Tamam. Şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Şu taraftan çıkacağım arkadaşlar. Şu taraflara da böyle tuzak kursam iyi olur aslında. Kaçmasını belki bir nebze engelleyebilirim arkadaşlar. Hı. Tamam, bizim eleman burada herhalde. Aynen öyle. Güzel. Güzel. Bir hayvanımız da aldı arkadaşlar. Ve bu gerçekten bayağı sağlam bir hayvan. Bu gayet iyi oldu. Hem de bayağı iyi oldu yani. Güzel. Hemen becerilerimizi verelim. 2 seviye olmuş. Şunu vereceğim arkadaşlar. Bir de bunu vereceğim. Güzel. Hemen ana üssümüze geri dönelim arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve fikriniz ve düşünceniz varsa yorum olarak belirtmeyi unutmayın. En önemlisi de bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.